Bak.
Aa! Aa, bu ne?
Mini.
Bu ne?
Babalar günün kutlu olsun de Deniz.
Bu.
Babalar günün kutlu olsun.
Benim mi bu? Benim mi? Aa, teşekkür ederim.
Mini.
Aa, bunlar neymiş ya?
Deniz, önce bir dışarıdan kutuyu mu gösterelim?
Kutuyu gösterelim bakalım.
Bak. Bak. Bak.
Bu ne?
Mini.
Bu ne?
Mini.
Bu rolon. Rolon mu aldın bana?
Lala.
Rolon mu aldın bana?
Lala.
Aa, teşekkür ederim. Başka?
Deniz babasına ihtiyaç kutusu hazırladı.
Bak.
Aa! <clears throat> Teşekkür ederim oğlum. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bak. Bak.
Bak bak.
Bana hediyeler almış bir sürü Deniz.
Bir sürü hediye.
Bir sürü hediye almış Deniz. Deniz kutu da var.
Kutu da çok güzel.
Kutu da çok güzel. Kutuyu da böyle kafamıza geçiriyoruz.
<laughs>
Kutuyu da kafamıza geçiriyoruz böyle galiba.
Kutunun bakın burasında böyle süsler var. İçi derin. Bütün hediyelerimizi aldı. İhtiyaç kutusu yaptık biz babamıza.
Teşekkür ederim Deniz. Açalım mı bunları? Açalım mı?
Açılıyor.
Açalım hadi, açalım bakalım ne varmış içinden, ne çıkacak. Bakalım. Annesiyle beraber Deniz bana babalar günü hediyesi almışlar.
Evet.
Bana ihtiyaç kutusu yapmışlar bir tane.
Evet.
İçerisinden bir tane rolon çıktı. Bir tane de bakalım ne çıkacak içerisinden, bir tane bakalım. Hediyem paketim de çok güzelmiş ya. Teşekkür ederim Deniz ve annesi.
Rica ederiz. Babalar günün kutlu olsun.
Aa!
Bu.
Aa!
Aa.
Bu ne?
Mini.
Bu ne?
Bu ne? Power bank. Power bank. Güç kaynağı. Güç bankası.
Deniz, telefonun aküsü bittiğinde ona takacağız.
Evet. Telefonun aküsü mü bitmiş dediğimizde buna takıyoruz telefonu.
Ya?
Bak, aküsü doluyor.
Açısını dalıyor.
Aküsü doluyor.
Evet.
Akü doldurucu.
Uzun yola gittiğimizde babaannene, halana falan gittiğimizde yolda şarjımız biterse bunu da hemen dolduracağız.
Aa.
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 Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Bak.
10 binlik bir power bank almış bana Deniz ve annesi.
Bak. Bak.
Evet.
Şuradan açılıyor galiba. Aa,
Orada kenarda tuş.
Açılıyor.
açıldı.
Aa, açıldı.
%87 şarjı varmış bunun.
Ne kadar da güzel.
Çok güzelmiş ya arkadaşlar. Teşekkür ederim Deniz ve annesi.
Rica ederiz.
Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, burada da özellikleri yazıyor. Özelliklerinde ne diyor? 10 binlik bir power bank'miş bu. Dijital bir göstergesi varmış. Ondan sonra diyor ki bunun diyor bir tane de USB gönderdik içerisinde diyor. Tabletleri, telefonu, MP4'ü, gamebook'ları ve diğer fotoğraf makinesi gibi aletleri şarj edebilirsiniz diyor.
Bak. Bak. Bak.
Burada da bir tane kullanma kılavuzu var. Nasıl şarj edeceğimizi, nasıl aküsünü dolduracağımızı gösteriyor Deniz.
Açılıyor.
Aküsü mü bitmiş dediğimizde hemen telefonumuzu buna takacağız. Tamam mı?
Bunu da arayacağım.
Tamam mı?
Evet.
Bunu da
Benim telefonumla bir göstermek ister misin?
Buna takacağız. Hadi gösterelim bakalım.
Al bakalım.
Ama senin telefonun buna uyumlu değil.
Ha, ama uyumlu değilse de kendi şarj aletimizin ucuyla şarj edebiliyoruz.
Evet.
Ben de
Evet, kendi şarj aletimizin ucuyla da şarj edebiliyoruz.
Evet.
bak.
Evet, çok güzelmiş.
Burada.
Dexim markaymış bu. Ondan sonra bakalım. İşte burada bir tane daha hediyemiz var.
Ah!
Mavi diyor. Mavi.
Mami.
Mavi.
Mami.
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 Baksana mavi, mavi.
Mami.
İşte mavi.
İşte mami.
Açalım mı?
Açalım.
Hadi açıyoruz o zaman.
Açalım.
Açıyoruz, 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 açıyoruz. İçerisinden ne çıkacak acaba?
İçerisinden
Aa, işte bunlar çıktı. Bunlar neymiş ben bakayım önce. Aa, bunlar iç çamaşır almışlar. Annesiyle babası iç giyim almışlar. Annesiyle Deniz.
çünkü ihtiyaç kutusu yapmıştık.
Aa. İhtiyaç kutusu yapmışlar. Bunu göstermemize gerek yok onun için.
Evet.
Teşekkür ederim Deniz ve annesi.
Mavide kampanya vardı. 3 al 2 öde vardı.
Teşekkür ederim Deniz ve annesi. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada da bir tane kutu var. Kutu da çok güzelmiş ya. Kutunun içerisine ben bunların içerisine artık çoraplarımı doldururum.
Öyle mi karar verdin?
Evet, ya da şey de yapabilirim. Her erkeğin bir eskiden kullandığı kablo kutusu vardır.
Kablo kutusu.
Kablo kutusu. Ben bunu kablo kutusu da yapabilirim. Bütün erkeklerin vardır herhalde kablo kutusu. O kablo kutusunu bunu yapabilirim artık.
Çok şık bir kablo kutusu olacak.
Çok şık bir kablo kutusu olacak bu.
Arkadaşlarına bay bay yap, onları açalım.
Arkadaşlarına bay bay yap da bunları açalım beraber, olur mu?
Bye bye.
See you.
See you.
Bana böyle babalar günü kutlu olsun de.
Adios.
Adios. Babalar günün kutlu olsun dedeniz.
Baba bakıyorsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.